Evet, merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte e, güzel bir video yapmaya çalışacağız inşallah. Kuşlarımızı görüyorsunuz. İki tane. İkisi de erkek. Herhangi bir dişi almadık şu an için onlara. Aslında e, bir tane getirmiştik. Şu arkadaşı getirmiştik. Ondan sonra şu arkadaşı da getirdik. Ee, gördüğünüz üzere şu anda kafeslerinde yemleri var. Sulukları da var. Suluk bozulmuştu, tamir ettik. Ee, arkadan bastırarak tamir ettik. Yemlikleri de gördüğünüz üzere şu kadar koyuyoruz. Fazla koymuyoruz çünkü dağıtıyorlar. Yere atıyorlar. Ziyan oluyor. O yüzden biz de fazla koymamaya karar verdik. Ee, örtülerini de görüyorsunuz. Herhangi bir terzinde yaptırabilirsiniz. Terziler zaten bunları onlara uygun bir şekilde dikiyor. Gördüğünüz gibi tebeşirleri de orada. Şu anda biraz saldırganlaşmaya başladılar ama normalde pek kavga etmiyorlar ama büyüme çağındalar. Ee, normal karşılıyoruz bu kavgalarını. Ee, şu arkadaş kanatları yoktu aldığımızda. Yavaş yavaş kanatları da çıktı. Artık kanatları normal eskisi gibi olmaya başlıyor. Ee, kendisi üç dört aylık olabilir. Şu arkadaşı altı aylık olabilir. Ee, tebeşirini zaten görüyorsunuz. Tebeşiri şu kadardı. Bayağı yediler. Şu an şuraya kadar getirdiler. Dişleri de keskin. Ee, dediğimiz gibi ikisi de erkek. Herhangi bir dişi almayı da düşünüyoruz sonrası için. İnşallah bir dişi alıp çiftleştirip çoğaltmaya çalışacağız. Ee, şöyle de yapabiliriz. Buyla bunu ikisini ayırıp her birine ikişer e, çift almaya çalışacağız. Eş almaya çalışacağız. Dişi almaya çalışacağız. Sonrasında ayrı bir tane daha alıp onu eğitip e, onunla eğlenceli dakikalar geçirip yine YouTube kanalımıza paylaşmaya çalışacağız. E, gördüğünüz üzere daha demin söylemiştim zaten. Kavga ettiler. Bunun sırtı biraz tüyleri yolundu gibi. E, ara sıra böyle kavgalar olabiliyor. Kendilerini streste hissettikleri zaman saldırgan, saldırganlaşmaya başlıyorlar. Ara sıra bağırıyorlar. Ama bu normaldir. Olur böyle şeyler hayvanlar arasında. Her canlıda vardır. Şu anda vücutlarını kaşıyorlar. Ee, parazit herhangi bir şey yok. Tertemiz hayvanlar. Zaten biz onların bakımlarını bir şekilde yapmaya çalışıyoruz. Ara sıra e, çok az da olsa ayda bir yıkamaya çalışıyoruz. Çünkü bitlenebiliyorlar. Bazen balkona bırakıyoruz. Sineklerle birlikte olabiliyorlar. Ee, genel bir temizlik yapıyoruz onlara. Tatlı hayvanlar bunlar. Gördüğünüz üzere bir elimi sokacağım, bakalım tepkileri ne olacak. Bu ara sıra saldırganlaşıyor. Şu anda da yapabilir. Görüyorsunuz. Ayşegül iyice çek. Bakınız şu anda saldırdı, evet.
Fazla ısırmıyor. Normal ısırıyor. Ee, bundan önce aldığımız bir tane vardı. İnsan elini şuradan soktuğu an bayağı bayağı ısırıyordu ve canı yakıyordu ama bu şu anda öyle değil. Sanırım bize alıştığı için şu anda öyle yapmıyor. Ya da kendini şu anda fazlasıyla streste olmadığını düşündüğü için pek saldırmıyor. Bir deneyelim yine de. Bir sırt e, göğsüne dokunmaya çalışalım. Şu anda strese girdiler. Evet, görüyorsunuz aşağıya doğru gittiler. Yukarıya gelmeleri için şu perdeyi biraz yukarıya çekelim dediğim anda çıktılar zaten. Ee, şunun yaklaşık bir ay önce mutfağa kaçtı ve mutfakta ayağı yandı. Ee, mutfakta annemler pilav pişiriyordu ve şu kaçıp ani bir şekilde bizde nasıl olduğunu anlamadık. E, pilavın içine girdi ve ayağı biraz yandı. Sonradan e, macun veya soğuk su ile e, tedavisini yapmaya çalıştık. Elhamdülillah şu anda daha iyi ayağı. E, herhangi bir sakatlığı, hastalığı yok. Şu anda ikisi de dinç. Ee, arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, e, konu hakkında fikrinizi beyan etmeniz açısından da yorumlara yorum bırakabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.